Sorma be pembe. İçimiz cüz eder be. Benim de valla. Bir çaresi yok budur bu durumun. Uf. Yunus baba kendini iyice kaptırmadan bir çare bulsak iyi olacak. Ee, ayol ne diyorum biliyor musunuz? Acaba kestirsem mi? Ha, ne diyorsun sen baba ne kestirmesi ya? Ha, niye ayol? Normal bir şey bu artık. Ben Yunusçu, niye keseceğim? sen iyice mumu diktin artık ha. Ay biraz kestireceğim ben. <laughs> Ay, olmaz. Biraz mı olurmuş o işin be? Ayıp be oğlum, ayıp. Ayol asıl böyle ayıp anneciğim. Baksana. O kadar uzamış ki göz giriyor. <gülüyor> Biraz <gülüyor> kestireyim şöyle ucundan. Üf, <laughs> neyse saçını kestiriyormuş. Baba, sen saçlarını kestirmeden <laughs> mi bahsediyorsun? Evet. Siz ne anladınız? Alo, Allah seni kaybetmesin değil mi? Daha neler artık. Kız. <laughs> Ne yapacağız be Muharrem? Buldum be. Niye buldun be? Kısmet ana kurşun döksün. Aa. olur o olur. Olur. Olur, olur. olur. İyi, olur. Olur mu? İyi, döksün olur. İyi olur. İyi olur. İyi olur. Nazar için bir evladım Nazar. Hı hı. Erkek adam olacak. i̇nşallah kız bir tane. Ay, inşallah. Haydi o. Ah, ah bakayım. Göz Ay. göz olmuş. Büyü var oğlumun üstünde büyü. Nene çözüldü mü şimdi bu büyü? Çözüldü inşallah, inşallah inşallah. İnşallah. Ben şimdi babam eskisi gibi mi olacak? Sus kız. Eskisinden de delikanlı oldu inşallah. Ay abla ağlayacağım şimdi i̇nşallah. sevinçim be. İnşallah. <laughs> Şu bizi açayım Gülmek için can atarım. Aç et, aç aç. Bir Külhan Bey çıkacak içerisinde. Evet be delikanlı babam delikanlı. Aç <gülüyor> aç. <gülüyor> Merhaba kızlar. Nerede delikanlı? Delikanlı nerede? Yok anam olmuyor. Ya, kapıyı açayım ya. Gelin ayrılın. Baba ya. <laughs> of, güzel miyiz bu artık? Of. Hep böyle kalır. Aa, hayırdır Salih ne vardı? Komiserim hepinizi karakola bekliyor. Tamam sen git biz geliriz hadi. Acil ama Ferhat. Komiserim hepsini topla getir dedi. Öyle mi? Dur ben hemen toplayayım geleyim. Hadi. Komiserim, hepsini getirdim. Ayol böyle alerjilerini çağırdınız? Bitkürüm yarım kaldı. Kız bir rahat dur, bir kızdırma adamı. Arkadaşlar... ...size şahane bir sürprizim var, bakalım beğenecek misiniz? Salih... ...sürprizi getir bakalım. Baş üstüne komiserim. Hayırdır komiserim, ne sürprizidir Hı? bu? Görürsünüz. Sürpriz geldi komiserim. Aa, Ama koçum! Tabancalı manyak. İşte sürpriz. Nasıl beğendiniz mi sürprizimi? Kendisini saklandığı yerde yakaladık, mahkemeye sevk edeceğiz. En ağır cezayı bir Bir daha dışarı çıkamaz inşallah. Pöh! Ciğer Ne olacak? Derim. Pardon komiserim, izninizle. Pis, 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 pis. pis. Hı, Hı. Hı. mı aldım, götürebilirsiniz komiserim. Helal olsun Yunus ya. Yani en acı bir şekilde aldın intikamını. E aldı. Demek içinde hala bir erkeklik kırıntısı kalmış ha? Ay Allah korusun. Ne biçim laf öyle? O? Bakmayın siz öyle dediğini babamın komiserim. Benim babam çok delikanlı heriftir aslında. Ee, ha. Hı hı. Delinin sonuna bak. Yeter artık. Alınıyorum ama. <laughs> Babandır delikanlı tamam mı? Gene olmadı babası benim. Ya. Ay, tamam, boş ver. Salih. Şu herifi nezarete at. Mahkemeye sevk edeceğiz. Bağış üstüne komiserim. Hadi. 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 Anca, Hadi. Gidersin. Anca Anca gidesin. Affedersiniz. Gelmedin çaya yakışıklı. Kurabiye de yapmıştım. Alınıyorum bak haberin olsun. <laughs> ne diyorduk? Emniyet teşkilatı olarak sorumluluğumuzu hmm. yerine getirmenin gururu ve heyecanı içinde... Lafı değiştirme şimdi. Çay diyorum çay. Gelmedin çaya. Şu herifi dışarı çıkarın. Yani kafam bozulmaya başladı. Çıkarın. Kız gel buraya gel hani Allah seni kahret. Bir Biri rahattırmıyor ki. Aa. Bırakın ayol. Ferhat oğlum. Bu adamı derhal bir psikoloğa götürün böyle olmayacak. Çok haklısınız komiserim. ...bizim nasıl aklımıza gelmedi ya? Hadi oğlum hadi! Hayırlı haberlerinizi bekliyorum hadi! Sağ olun sağ olun. hadi! hadi Yürü baba ya! Hadi! Yürü baba ya! Baba! Daha önce bu tür eğilimleriniz var mıydı ya, Yunus Bey? Ay nerede? Çok geç keşfettim ben bu güzellikleri. İş işten geçtikten sonra. Gülmeyin kızım ayıp oluyor. Çocukluğunuzdan hatırladığınız ilginç olaylar var mı? Ay olmaz mı? Çocukluğumda şu ucube karıya aşıktım. inanabiliyor musun? Aynı Ay canım. Bak aşkına karşılık ver Bedir abimin. Ne hallere düştü garibim. Çok ilginç bir vaka. Peki nasıl geldi bu hali? Hmm. Biz de anlamadık doktor hanım. Esas da babam yumuşaklıktan falan nefret eden bir adamdı. Hakikaten salakmışım yalnız. Bak, hiç az etmezdi vallahi o tür şeylerden. X aşkım bir kaza kurşunuyla vuruldu. Suracıma buna bir yumuşak kan birdi. Yeter ya. Aa, o kandan sonra böyle oldu. Çok ilginç. Esasında çok korktu o kandan. Ya bu kan yüzünden ben de yumuşak olursam diye ortalığı evveli'ye verdi. Hmm. Sonra da işte gördüğünüz gibi. Şimdi her şey daha net anlaşılıyor. Yunus Bey bize biraz izin verebilir misiniz? Çıkacağım ama dedikodumu yapmak yok. Babanız aslında eşcinsel falan değil. Aa ya dur işte bak ha. psikolojik bir şok geçiriyor. Bir eşcinsel ona kan verince eşcinsel olmaktan korkmuş. Bu da onun psikolojisini bozmuş. Ne yani bu bir tepki. E, Homofobik bir tepki. Bu aslında çok rastladığımız bir ne olay bileyim, ben değil hı. ama maalesef babanızda rastladık. Peki psikolojisi nasıl düzelir doktor hanım? Yine aynı yöntemle çözeceğiz. Nasıl yani? Böyle? Etrafınızda bildik tanıdık, delikanlı, hatta mümkünse bitirim varsa ona kan versin. <laughs> Bu onun hem psikolojisini düzeltir hem de rahatlatır. Kadın çok doğru değil, helal olsun. Kim vardır lan öyle, tanıdığımız var mı? Buldum. Ben kimden kan alacağımızı biliyorum. Hayatta kırmaz beni he. Buldum. Ya aşk olsun Ferhat'cığım, seni kırar mıyım ben? İstediğin kan olsun. <laughs> Sağ ol abi. Hangisinin kanını istersin? Söyle hemen akıtayım koçum. Aman yapma Tahir abi ya. Ben senin kanını istiyorum abi. Ne? Kendimi mi vurayım lan? Delirdin mi? Cık. Abi ne vurması ya? Ya babamın iyileşmesi için... ...delikanlı birinden kan alması lazım. Alemde kaç tane eraş delikanlı kan grubu var Allah aşkına ya? <gülüyor> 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 Öyle de desene koçum. Delikanlılık kurumuna bir kıyamız olacaksa... ...canımız feda. <laughs> Gidelim verelim. Yürü. Sağ ol abi. <laughs> Gördünüz mü abinizi? He? Lan Tahir baba çok büyük adamsın. Vallahi. Çok büyük adamca. Anadolu yakası, delikanlılık başbayı. bay he. <laughs> Abartma Delikanlılığın ayarı bozulmuşsa onu kanımızla düzeltmek boynumuzun borcu bir yerde. Ay inanmıyorum. Ben bunun gibi kütük mü olacağım? Ay istemiyorum. Hayır. hayır. Ya, Yattı yerde. Koyacağım şimdi tepeli bir tane ha. Kıpraşma abi ha. Ayol ben korkarım kandan. Bayıltın beni. Dayanamam gerçekten. Ne oldu kız Yunus? Nasılsın canım? iyisin? İyi? Baba iyileştin mi? İyisin değil mi? <laughs> Fabrika ayarlarına geri döndü mü Ne oluyor? Ne bakıyorsunuz? Maymun mu e, şey oynuyor? Şey İyileşmiş valla. Ne oluyor burada? Aa, Tayyip Baba gibi konuşur be. Psikoloğun dediği şey doğruymuş valla. Hadi geçmiş olsun hepinize. Sağ ol abim. ne <laughs> ulan bunlar? Hanginiz benim gibi bir delikanlıya bunları giydirdin? Kanı biraz fazla verdik galiba. Herif m***** <laughs> oldu iyi mi? <laughs> Bana bak! Yakarın m***** <laughs> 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 <laughs>